Sıra sıra dizilmiş acılar ne yana baksam. Sevenim olur da saranım olmaz mı? Çektiğim çileleri hangi tarihe yazsam? Çıkıp da karşıma soran olmaz mı? Bin bir parçaya bölünmüşüm,bütüne hasretim. Ruhum sana boyun eğdi DESTİNA. Ne zaman döneceğim, o güne hasretim. Bir anımda güzel bir gün olmaz mı DESTİNA? Taştan bir kalpten, yediğim darbeden, secdeye vura vura alnım aşındı. Gözlerinin kamçısından, aldığım yaradan, eridim,mum gibi söndüm DESTİNA. Bükemedim şu kaderin bileğini. Anılar karşıma dikildi DESTİNA. Göremedim fallarda dileğimi. Alnımın yazısını çözemedim DESTİNA. Bir kelebek olup konsam ellerinin üstüne. Öpsen, öpsen, ağlasan kurumuş gözyaşlarınla. Haykırsan, çıkmayan avazınla DESTİNA. Çıksak bir gün, ne olur, ne olur karanlıktan aydınlığa, ne olur.
Dün gece sen uyurken yüreğim bir yıldız gibi bağlandı sana. İşte bu yüzden, sırf bu yüzden yeni bir isim verdim sana. Destina.